Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nefis bir ara sıcak tarifi olacak. Her zaman misafirlerime yaptığım, herkesin de çok beğendiği bir tarif oluyor. Öncelikle beş patlıcanım var. Onları közlemekle işe başlıyorum. Daha fazla ya da daha az patlıcan kullanabilirsiniz bu arada. Bir ölçüsü yok. Bu benim böyle e, spontane geliştirdiğim bir tarif. Uzun zamandır yapıyorum. Bu sefer ıspanak da koyacağım mantarla birlikte. E, bazen koymuyorum. Patlıcanlar ocağın üstünde güzelce közlendikten sonra onları alıyorum kenara. Şöyle bir çizik atıyorum bıçakla. Çok sıcak şu anda. Soğuduktan sonra zor olur. Hemen yapmak gerekiyor. İçini çıkarıyorum bir kaşık yardımıyla ve bu şekilde çok kolay oluyor. Ben patlıcanları bir gün önceden e, közledim bu arada ama aynı gün tabii ki yapılabilir. Benim koşturmam vardı, misafir telaşım vardı yaptığım gün. O yüzden böyle e, patlıcanları aradan çıkartayım demiştim. Bu gördüğünüz kısmı ertesi gün yaptım. Bir tabak dolusu mantarım var. Bir kase ıspanağım var. E, ıspanaklar donmuştu. E, bir markanın donmuş ıspanağı vardı. Normal ıspanak da olur tabii ki doğranmış. E, bir tane kuru soğanım var. İki diş de sarımsağım var. Mantara sarımsak acayip yakışıyor. Ispanak çok yakışıyor. Soğan zaten olmazsa olmaz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Hemen yapmaya geçiyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı yağ aldım e, tavamın içine. Soğanlarımı ekliyorum. Güzelce kavuracağım burada. Rengi biraz böyle dönüp hafif karamelize olana kadar. Bu arada malzeme listesini videonun altına açıklama kısmına eklerim. Soğanlarım e, kavrulduktan sonra doğradığım sarımsakları ekliyorum. Sarımsak çabuk yanacağı için şöyle bir iki kere karıştıracağım. Ondan sonra mantarları ilave edeceğim yakmadan. Mantarları iri iri doğradım çünkü zaten piştikçe küçülecekler. Ee, bu arada ocağın altını çok kısmıyorum, kapak kapatmıyorum mantarlar su salmasın diye. Böyle yüksek ateşte mantarları kavuracağım. Zaten çok çabuk kavruluyorlar. Çok iyi pişmelerine de gerek yok. Fırında da biraz pişecekler çünkü. Şöyle birazcık kavrulması yeterli olacaktır. Bakın hiç su salmadı yüksek ateşte yaptığım için. Kısıkta yaparsanız ve tencereye çok fazla mantar doldurursanız su salacaktır. Ardından ıspanağı ekliyorum. Dediğim gibi isterseniz ıspanağı hiç işe karıştırmayabilirsiniz ama çok yakışıyor. Eğer varsa mutlaka koyun. Bazen patlıcansız da yapıyorum. Sade e, beğendiyle, ıspanaklı mantarla. E, bu şekilde hazırlayıp makarnaya sos yapıyorum ya da lazanyaya sos yapıyorum. Hepsini daha önce paylaştım. Onlara da bakabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor sos olarak da. Artık ıspanaklarım da kavrulduktan sonra biraz tuz ekleyeceğim. Biraz karabiber ekleyeceğim. Sevdiğiniz farklı baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ben bir şey koymadım başka. Ocağın altını kapatacağım şimdi.
Şöyle karıştırıyorum. Yine tavamda bu sefer e, diğer kısmını hazırlayacağım. Tereyağı aldım bir yemek kaşığı. O eridikten sonra içine bir yemek kaşığı un ekledim. E, bu kısmını çok fazla yapmıyorum. Çok e, fazla malzemeyle yapmadım. Çünkü e, üstüne koyacağım mantarın. Çok fazla olmasına gerek yok. Bu ölçülerde gayet ideal oluyor. Şurada bir bardaktan biraz fazla sütüm var. Onu da koyuyorum. Karıştırdım ve e, o közlediğim patlıcanları ekledim. Biraz tuz karabiberle tatlandırıyorum. Şimdi hepsini birbirine karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra kıvamına bakıyorum bu arada. Eğer sütü azsa, kıvamı fazla katı gibi ise birazcık soğuk süt ilave ediyorum ya da ılık süt karıştırıyorum. O toparlanıyor hemen. Siz de öyle yapabilirsiniz. Patlıcanı da güzelce karıştırdım. Lezzetine biraz daha lezzet katmak için içine birazcık kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Bu arada malzeme listesinde değişiklik yapabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz malzemeyi çıkarın, hiç sorun olmuyor. Çok lezzetli oluyor her haliyle. Defalarca denedim çünkü. Artık bu kısmı da hazır. Ispanaklı mantarımı fırın kabına aldım. Üzerine de hazırladığım e, beğendiği döküyorum. Şöyle düzeltiyorum. Üzerine kaşar peyniri rendesi serpeceğim. Ve bu şekilde isterseniz buzdolabında bekletin pişireceğiniz zamana kadar, isterseniz direkt fırına atın. Şöyle güzelce serdikten sonra kaşar peynirlerimi de fırına gönderebilirim artık. yüz doksan iki yüz derecede pişirebilirsiniz alt üst ayarda. Fana gerek yok. İçindeki malzemeler zaten pişmiş olduğu için çok uzun pişmesine hiç gerek yok. Üzün, üzerindeki kaşar peynirleri eriyip güzelce kızardığında fırından alabilirsiniz. Şu anda da görüntüyü ve kokuyu size anlatamam. O kadar lezzetli ki mutlaka deneyin. Bu arada ben fırından çıkarır çıkarmaz sofraya götürdüm misafirlerim olduğu için. İçini dilimleyip gösteremedim. Kas katı kıvamlı börek gibi bir şey olmuyor. Böyle büyük servis kaşığıyla tabağa aldığınızda hafifçe yayılıyor ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ve tatlı emojiler de bekliyorum sizden. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.